Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size beş kitap tanıtımı yapacağım. Hemen başlıyorum kitaplarımın tanıtımına. Birincisi Clive Barker'ın Zaman Hırsızı. Bu kitabı karanlık gotik seven yazar, e, karanlık gotik kitaplar sevenler için birebir. Ben biraz da Neil Gaiman'ın Coraline kitabına benzettim. Güzel yani e, çok kolay okunuyor. Çünkü kısa kısa bölümlerden oluşuyor. Bu kısa kısa bölümlerde de hep böyle merakta bırakarak bitiriyor bölümün sonunu. O yüzden böyle arka sayfayı hemen çevirttiriyor size. Zaten küçük kitaplardan. Ee, bir iki yüz sayfa civarında ama yani yazılar da büyük. O yüzden çabuk okunuyor. Harvey adında bir çocuk var. Şubat ayı tatilinde havanın böyle yağmurlu karanlık olduğu bir günde annesinden dışarı çıkmak için izin istiyor. Annesi izin vermiyor. Bu çocuk can sıkıntısından evde otururken bir anda penceresi yağmurun ve rüzgarın şiddetiyle açılıyor. Sonra çocuk pencereyi kapatmak için gittiğinde arkasını bir dönüyor. İçeride ıslak şemsiyeli bir adam var. Çocuk önce bir ürküyor. Sen kimsin diyor. Ben Rictus'um ve seni oyun dünyasına götüreceğim diyor. Çocuğa, çocuğun aklını hemen oyunla çelmiş oluyor zaten. Ve ikisi birlikte çocuğun geri dönemeyecekleri bir dünyaya gidiyorlar. Çocuk bir şekilde, spoiler olmayacak bu, geri dönüyor ama geri döndüğünde aslında hayatından otuz yıl ileri gitmiş kısa bir sürede. Yani mevcut annesi ve babası otuz yıl daha yaşlanmış şekilde olduğunu görünce tekrar kendi hayatından çalınmış olan o otuz yıllık zamanı geri almak için o diğer dünyaya geri dönüş yapıyor. Ben orada işte Coraline'e benzettim. Coraline'da da öyleydi. Yani annesini babasını geri almak için tekrar geri gitmek zorunda kalıyordu diğer dünyaya. Ee, çok güzel, beğen-, beğendiğim bir kitap. Eğer bu tarz kitaplardan hoşlanıyorsanız siz de seveceksinizdir. İkinci kitabım İntihar Kulübü. Yani Robert Louis Stevenson'ın benim bildiğim iki tane kitabı var. Birisi doktor Jekyll mister Hyde, diğeri Define Adası. Bu kitabı aslında o yazar olduğunu bilmeden aldım. Bayağı da oluyor ben bu kitabı alalı. Ama okuduğumda beğendim. Hatta bunu sonra araştırdım. Filmi de yapılmış. bin sekiz yüz elli yıllarda e, Kral Veliahtı Prens'in en yakın arkadaşı ve dostu, yareni diyebileceğimiz e, Albay Geraldine diye bir karakterle macera olsun diye bunlar akşamları kılık değiştirerek halkın arasına kaçı-, karışıyorlar. Ve halkın arasında işte birhanelere falan giderek türlü maceralara atılım yapıyorlar ama bu macera diğerlerinden farklı. Çünkü Bir adamla karşılaşıyorlar. Bu adam son parasını e, garip bir şekilde, dikkat çekici bir şekilde, tam anlatmıyorum spoiler vermemek için, e, harcadığını görüyorlar. Sonra adam peşine takılıyorlar. Adam intihar kulübü diye bir kulüpten bahsediyor bunlara. Bunlar da biz de oraya girelim, bizi de sokabilir misin diye adamın aklını çeliyorlar ve o kulübe giriyorlar. Fakat görüyorlar ki o kulüpte çıkış çok zor. Dolayısıyla güzel bir maceraya adım atıyorlar. Çok kısa bir kitap bu da. Ee, ben yine bunu da beğenerek okudum. yüz sayfa civarında. yüz üç sayfa. Turkuaz kitaptan çıkmış. Şimdiki başka bir yayın evinden var mı hiç araştırmadım. Bilmiyorum ama e, bu da böyle polisiye, karanlık tarz seven kitap severler için birebir. Filmini izlemedim. Hani denk gelirse izlerim. Kitaptakiyle aynı, merak ediyorum okuduğum kitaplardaki, filmlerdeki birbirini örtüşüyor mu? Genelde kitaplar daha güzel oluyor ama bunu da e, gördüğüm ya da fırsat bulduğum yanda izleyeceğim. Diğer kitap Hakkı İnanç'ın Bozuk kitabı. Bu Hakkı İnanç'ın ben öykü kitaplarını çok seviyorum. Zaten bu birincisi yoktu bende. Fuardan aldım. Okudum. Yine çok güzeldi ama ne yalan söyleyeyim, hani Ateş Etme Silahsızım kitabı daha hoşuma gitmişti. Bu da güzel. Yani on dört tane öykü var içerisinde. İşte ben Allık, Ana ve Yargılar Önden hikayelerini çok beğendim. İşaret koymuşum onlara. Alıp okursanız pişman olmazsınız. Çünkü başarılı bir öykücü bence. Hmm, ileride mesela bir kitabı daha çıksa hemen hiç tereddütsüz alırım. Beğeniyorum çünkü öykü kitaplarını. Diğer bir kitap Buket Uzuner'in Kumral Ada Mavi Tuna. Ya bu kitapla ilgili aslında o kadar çok söylenecek söz var ki. Yani yarım saat boyunca oturup rahatlıkla konuşabilirim bu kitap için. Hmm, mesela içindeki karakter için ayrı ayrı tahlil yapılabilir. Çok başarılı bir kitaptı. Kuzguncuk semtinde geçen bir aile dramı diyebilirim. Ee, çocukların hayatlarını değiştirecek olan olaylar sıralaması diziniyle ilerliyor. Yani her karakterin gözünden ayrı ayrı anlatım var. Bu Mucize kitabında da vardı. Ben o tarz kitapları çok seviyorum. Çünkü Mucize kitabında da anlatmıştık videosunda. Burada da aynı şeyler var mesela. Yani bir karaktere kızıyorsunuz ama o karakterin gözünden anlatımlarda hak verdiğiniz yanlar oluyor. Ee, Aras diye bir ana karakter var. Tuna diye bir ana karakter var. Bunların ikisi kardeş.
Bunların e, oturduğu Kuzguncuk semtindeki bir villaya e, o dönemin meşhur sinema sanatçılarından bir karı koca ve kızı taşınıyorlar. Fakat e, bu ailenin hiçbir şekilde e, burnu havadalı olmadığı için mahallenin çocuklarını bahçelerine kabul ediyorlar. Kendileri mahalledeki yaşayanlarla e, dostluk kuruyorlar. Hatta işte e, evin beyi mahallenin kahvesinde kabul görüyor. Onlarla çünkü gidiyor kahve içiyor, çay içiyor, oturuyor onlarla tavla oynuyor. Yani her pazar günlerini hatta bunu denk getiriyor ve oranın e, mahalleli olarak benimsetiyor kendini. Ama e, Tuna'nın yaşadıkları aslında üzerinden ilerliyor. Tuna evin küçük oğlu, Aras abi büyük oğlu. Aras baskın bir karakter, karizmatik, yakışıklı, bayağı yakışıklı. Ee, Tuna ona göre daha böyle kepçe kulaklı, gözlüklü falan bir tip. Ee, ve içine kapanık, daha naif. Ben Tuna karakterini daha çok sevdim Aras karakterinden. Muhakkak bu kitabı okuduktan sonra Aras karakterine de bayılacak insanlar vardır. Ee, Kumral Ada olarak geçen Ada karakterini çok sevemedim. Meriç diye bir karakter var, Ada'nın kuzeni. Ee, onu çok seviyordum ama kitabın sonunda nefret ettim. <laughs> Yani böyle sizi de şaşırtacak böyle e, sol göster sağ gösterip sol vuracak bölümleri var. Çok güzeldi. Bir e, iç savaş üzerinden ilerliyor. Böyle ileri geri dönüşü yapan bir kitap. Yani günümüzde bahsederken e, Tuna'nın yetişkinliğinden ilerliyor kitap. Tuna üzerinden gidiyor zaten. Hani günümüzdeki olayları anlatırken günümüzde bir iç savaş varmış ve o iç savaş sırasında Tuna'nın yaşadığı e, dramatik durum, aslında ülkenin yaşadığı dramatik bir durum var orada genel bütünüyle. Sonra geri dönüşlerde Ada, Tuna ve Aras'ın arasında geçen, sonra bunlara Meriç de ekleniyor. E, birbirlerinin arasında yaşadıkları duygusal ve travmatik durumlar var. Çok başarılıydı. Şimdi birkaç bölümden bir şey söyleyeceğim ama spoiler olacak. O yüzden hani kitabı alıp böyle ağız tadıyla okumanız için çok içeriden bir şey anlatmak istemiyorum. Ama çok başarılıydı. Buket Uzuner'in ben ilk defa bir kitabını okuyorum. Bundan sonra da okuyacağım. Listeye aldım. Çok güzeldi, başarılı, beğendim. Diğer kitabım Sunay Akın'ın Makiler. Bu şiir kitabı.
Ee, kısa, bunu ben fuarda almıştım. Sunay Akın'a imzalattığım bir kitaptı. Şöyle göstereyim. Ee, zaten on dakikada falan okunuyor. Yani çünkü çok küçük. Hatta bir tanesi buradan alıntı yapayım. Davet diye bir şiir var. Dürüst olalım beyler, ilk adım sizden. Sökün savaş gemilerinden can simitlerine. Yani e, üç dört cümle içerisinde çok derin anlamlar barındıran şiirleri var Sunay Akın'ın. Hikaye kitapları da var Sunay Akın'ın. O hikaye kitaplarını da çok seviyorum. Çünkü içerisinde çok derin e, tarihi bilgiler yatıyor. E, şiir kitaplarını da seviyorum. O yüzden bunu da alıp okumuştum. Bunun dışında kitaplarım bitti. Bir de Eren'in şu anda bizimle birlikte o içeride Ayvalı ile kahve içiyorlar. Bana gelirken yanında hediye kitap getirmiş. Ferzan Özpetek'in Sen Benim Hayatımsın. Teşekkür ediyorum kitap için ona. Ee, birlikte okuyup yorumlayacağız bu kitabı da. Videosu ne zaman gelir bilmiyorum. Ama yarın bir soru cevap videosu çekeceğiz. Onun için bu daha ileri tarihte olacak herhalde. Öyle. Şimdilik bu video için bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan aşağıdan beğenebilirsiniz.
Sona mı geldim? Sona mı geldim? Sona mı? Selam millet.
Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.